Dur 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 dur. Sen HMZ 773'ü e, tanıyor musunuz?
Evet.
Şimdi sana 3 tane soru soracağım. Hepsini de bilirsen benden bir tane mülemiş kazanacaksın. İlk soru Fortnite sorusu.
Şöyle.
NFC'yi kazanan bir tane oyuncu söyle.
Buga.
Doğru. E, ikinci soru Ronaldo hangi takımda oynuyor?
Al Nasır.
Evet doğru. Ve son soru Brawl Stars'tan bir tane efsane bir oyuncu söyle.
Ember.
Evet çok doğru bildin. Ve benden bir tane mülemiş kazanıyorsun.
Arkadaşlar bir tane Milamiş.
Evet HMZ 773'ü takip ediyor musun?
Çok iyi. Bir bakayım şöyle.
Bakalım.
YouTube'da AHMZ 773.
Ve arkadaşlar adam takip ediyor bizi.
Evet bir tane.
Evet. Takip ediyor. Ve e, şimdi bizden bir tane daha mülemiş kazanıyor.
Arkadaşlar iki tane mülemiş aldım. Çok iyi. Bunu takip etmeniz lazım.
Hadi görüşürüz.
Bayağı iyi.